Külli şeyin sebebe fermanı sübhanesiyle yaşadığımız şu kevnü fesad içinde her şey bir sebebe bağlıdır. Sebepleri içinde siz arkasına düştüğünüz meseleleri Allah'ın tevfik ve inayetiyle düşündüğünüz gibi elde edebilirsiniz. Sebeplerinin dışında, kendi esbabının dışında meseleleri ele aldığınız zaman, avamca tabirle arz edeyim, mesele fiyasko ile neticelenecektir. Eğer haybet ve husrana düşmeyi istemiyorsanız, meseleleri sebepleriyle, mukaddimeleriyle, ilk illetleriyle ele alacaksınız. Ondan sonra Cenab-ı Hakk'ın lütfuna, inayetine dayanacak, davranışlarınızı onun tevfikine rağmedecek ve ondan dileyeceksiniz. Azmedeceksiniz, sonra Allah'a tevekkül olacaksınız. فَاِذَا عَزَمْتْ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Bir kere de azmetti mi artık Allah'a tevekkül ol, işini Allah'a tefviz et. Ama bu noktaya kadar fiili dua mahiyetinde, davranışlarınla Allah'tan isteme mana ve mahiyetinde sana düşen her şeyi yap. Allah senden ne istiyor vazife olarak onları yap. Ondan sonra Allah'a işi havale et. Hakiki tevekkül de budur.